Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta Treeview ile e, kök yapısını inceleyeceğiz. Kayıtlarımızı da veri tabanından çekeceğiz. Şimdi buradaki örneği inceleyelim arkadaşlar önce. Çalıştırıyorum. Şimdi burada arkadaşlar iki tane il var e, ve bu illere bağlı ilçeler e, listelenmiş durumda. Şimdi tabii bu ilçelere bağlı mahalleler veya köyler de oluşturulabilir. E, mantık aynı. Evet, şimdi arkadaşlar yeni bir tane form ekleyeceğim projeme. Add Windows Form ekliyoruz. Yeni bir tane database oluşturacağız bu arada. Evet, bunu siliyoruz. Formumuza da bir düzen getiriyoruz. Start position başlangıç durumunu center screen olarak ayarlıyorum. Treeview ile kök yapısı. Şimdi öncelikli olarak veri tabanımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi Server Explorer'da Data Connection'a sağ tıklıyorum. Create New S Q L Server Database diyorum. Server adımız localhost ya da nokta şeklinde. İsmine de Treeview diyorum. Hatta şöyle D B olsun. OK. Evet, şu anda database e, oluştu. Bir tane tablo ekliyorum. E, Add new table. Şimdi burada biz e, kategori ve marka iki tane tablo oluşturacağız ve burada kategoriye bağlı markaları listeleyeceğiz. Şimdi şurası açılana kadar, hatta buna kategori I D diyorum. Identity bu şekilde birden başlasın, birer birer artsın. Virgül.
Kategori varchar elli karakter. Tablonun ismi de kategori. T B L kategori olabilir. Evet. Bu birinci tablomuz. Ee, ikinci tablomuzu da oluşturacağız şimdi. Evet, update database diyoruz. Evet, işlemlerin bitmesini bekliyorum şu anda. Tamam, başarılı bir şekilde tablo oluşturuldu. Evet, tablomuz burada. Diğer tablomuz ilişkili bir tablo olacak. Burası marka, marka I D. Şimdi şuradan yapalım. Identity Specification özelliğini true olarak değiştiriyoruz. Şimdi kategori I D'ye bağlı olacak. Int. Burası da marka. Varchar elli. Tablomuzun ismi T B L marka. Kaydediyorum. Şimdi kayıt girişi de yapacağız. Yeniliyorum tabloları. Show table data. Evet, mesela gıda, içecekler, züccaciye, marka. Örneğin karışık yazalım. Züccaciye ne olabilir? Korkmaz. Ondan sonra gıda, Ülker. iki. Bu da erikli, yani içecekler. Ee, karışık tekrar. Bir gıda, Eti. Neyse bu da bir olsun. Pınar. iki. Pepsi. üç. Ne olabilir? Arzum. Hadi üçten bir tane daha. Bu da yıldız olsun. Evet. Kayıtlarımızı oluşturduk. Şimdi Toolbox'tan Treeview aracını forma ekliyoruz. Şu dark özelliğini de bütün formu kaplayacak şekilde ayarlıyoruz. Şu şekilde olsun. Evet, checkbox özelliği de görünsün. Şuradan. Evet, checkboxes true. Genişlik elli, aralık da elli olsun. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi işlemlere geçiyorum. Önce bağlantımızı oluşturuyoruz. S Q L connection kontrol nokta. Evet, referansımızı ekledik bu şekilde. Connection. Bağlantımızı oluşturuyoruz. Bağlantımız connection string'in olduğu yer çift tırnaklar içerisine yapıştırıyoruz. Evet, burası tamam. Şimdi connection open. Ardından S Q L data adapter kullanacağız. Add T R. Buraya sorgumuzu yazıyoruz ve bağlantıyı çağırıyoruz. Şimdi sorgumuz nedir? Önce kategoriler. Yani select yıldız bütün kayıtlar from T B L kategori. Evet, bu şekilde. Hatta öncesinde iki tane data table tanımlıyoruz. T B L kategori kontrol D. Bu da T B L marka olsun.
Evet. Ardından kayıtları tabloya dolduruyoruz. A T R fill T B L kategori. Sonra for each diyorum. Evet, bu nasıl bir yapı? Ee, data row türünde bir yapı. Koleksiyonumuz da T B L kategori nokta rows. Şimdi ne diyeceğiz? Ee, bir tree node oluşturacağız. Tree node node eşittir new tree node. Parantez içerisine arkadaşlar item, item'daki ne görünecek? Kategori. Kategori to string. Evet, şimdi bunu Treeview kontrolüne eklememiz lazım. Nodes add ne diyeceğiz? Node diyeceğiz. Evet, bu haliyle bir görüntüleyelim. Ee, burada tabii bir de bağlantıyı da kapatalım. Connection close. Bu haliyle bir bakalım. Kategorilerimiz listelenmiş mi? Evet, şurada şurayı değiştirmemiz lazım. Form bir. Tamam. Çünkü bir önceki formu silmiştik. O şekilde kalmış. Evet, gıda, içecekler, e, züccaciye şeklinde kalmış, e, oluşmuş. Tamam. Bir de bunlara bağlı. Bu arada checkbox'lar da görünüyor. Aralıklar, genişlikler bu şekilde. Evet, bunu tabii değiştirebiliriz. yirmi sekiz. Hatta şöyle geri alsak acaba.
Neyse şöyle yirmi sekiz, bu da yirmi. Tamam. Bu şekilde kalsın. Evet, şimdi bu e, burayı biraz heh, tamam. Burası tekrar değişmiş olabilir. Evet. Şimdi yirmi, yirmi sekiz. Tamam. Evet, şimdi bu kategorilere bağlı markaları listelememiz lazım. Şimdi burada da yani for each e, içerisinde bir for each daha oluşturmamız gerekiyor. Şimdi şurası şu kısım olmalı. Kopyalıyorum. Şimdi burada değişecek olan nedir? İşte tablonun ismi şu T B L marka. Şimdi şartımız olacak. Where neye göre? Kategori I D'ye göre. Kategori I D. Tekrar şuradan bir kontrol edelim. Şimdi markanın içerisinde kategori I D alanı var. İşlemleri buraya, buna göre yapacağız. Eşittir. Tek tırnaklar içerisinde çift tırnaklar. Artı artı. Şimdi item'dan, yani tablodaki, bu da kategori I D'ydi. Kategori I D. Yani tablonun içerisinde doldurduğumuz, e, T B L kategorinin içerisinde doldurduğumuz şu T B L kategorideki kategori I D alanına göre işlemleri yapacağız. Evet, burası tamam. Şurası A T R iki olsun. Şurası da iki olsun. Tabii şurayı, ha, şurası T B L marka olacak. T B L marka. Evet, burası tamam. Şimdi for each diyorum tekrar. Yine bu bir data row türünde. Item iki olsun. Evet. Şimdi koleksiyonumuz bu sefer T B L marka olacak. Marka nokta rows. Satır sayısı kadar. Burası tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Burada da şunu yapacağız. Diyeceğiz ki Node nokta nodes. Yani var olan node'un üzerine bir node daha ekliyoruz. Yani bu şekilde kategoriye bağlı markalar listelenmiş olacak. Item iki. Burası da marka olacak. Marka toString. Evet, bu haliyle bir bakalım. Şimdi gıdaya bağlı, tamam. Ee, Ülker, Ülker, Eti, Pınar. Tamam, doğru. İçecekler, Ülker. Bunların gelmemesi lazım. Şimdi burada bir hata var. Evet. E, Züccaciye'de de hepsini iki, dört, altı, sekiz tane kaydı listelemiş. E, bu hatanın önüne geçebilmek için şunu yapıyoruz. Şu ad T R'den, e, ad T R ikiden önce T B L marka nokta clear diyoruz. Evet, bu şekilde dediğimiz zaman herhangi bir hata olmaması lazım. Şimdi bakalım. Tamam. Burası zaten tamamdı. Evet, içecekler Erikli ve Pepsi. Züccaciye de aynı şekilde arkadaşlar. üç taneydi. Şöyle gösterelim son halini. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle bir genel bir kontrol yapalım. Tekrardan gösterelim. Şimdi önce bağlantımızı oluşturduk arkadaşlar. Daha sonra iki tane data table türünde nesne tanımladık. Birine T B L kategori, birine de T B L marka dedik. Daha sonra bağlantıyı açtık. S Q L Data Adapter türünde bir nesne tanımladık ve burada da e, kategori T B L kategoriden gelen sorgumuzu yazdık. Ve ikinci parametre olarak da bağlantıyı çağırdık. Tabloları, yani kayıtları e, data table'ın içerisine aktardık. Yani T B L kategorinin içerisine aktardık. Ve daha sonra bunu e, for each kullanarak şurada tabii en son tree node oluşturduk ve bu tree node'un içerisine de T B L kategorideki kategori alanındaki kayıtları ekledik. Daha sonra bu e, bizim e, T B L marka için S Q L Data Adapter türünde bir nesne tanımladık. Ve bunun içerisine sorgumuzu yazdık. Tabi sorgumuz koşula bağlı. Burada neydi? Kategori I D'ye göre. İşlemleri bu şekilde yazdık. Bağlantıyı çağırdık. Evet, burada kayıtların üst üste binmemesi için ne yapıyoruz? E, marka, T B L marka e, data table'ını siliyoruz, temizliyoruz önce. Daha sonra kayıtları T B L marka e, data table'ın içerisine dolduruyoruz. Ve sonrasında da arkadaşlar e, var olan node'un e, üzerine bir node daha ekliyoruz. Burada da kategorilere bağlı markaları listeliyoruz. Şimdi varsayalım e, bu markanın serisi olsun. O zaman yine aynı şekilde arkadaşlar e, S Q L Data Adapter'ı alıyoruz. Buraya ekliyoruz. Ve for each içerisinde yine bir for each daha oluşturuyoruz. Yani kaç tane varsa o kadar for each oluşturuyoruz ağaç yapımızda. Evet arkadaşlar, böylece e, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.